Merhaba arkadaşlar. Bu hafta size audioservice işitme cihazlarının kablo bağlantıları, receiver'larının nasıl takıldığı ve pil kapağı nasıl çıkartılır, nasıl takılır bunlar hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Önce Sina S modeli kanal içi cihazlarımızın pil kapağından başlayalım. Pil kapağını önce şu şekilde açıyoruz. Daha sonra şöyle bir pil kapağını çıkarmada kullandığımız bir aparat var. Bununla ya da öyle bir maşa cımbız aracılığıyla da pil kapağını çıkartabiliriz. Pil kapağını çıkarmak için kapağı açtıktan sonra şurada görmüş olduğunuz boşluğa pil kapağını taktırarak şu şekilde ve sonra kapatırmış gibi yaparak yukarı çektiğimizde cihazın pil kapağını çıkarmış oluyoruz. Ve daha sonra program kablosunu takmak istediğimizde pil kapağının üzerinde bir artı işareti var. Bu artı işareti hangi renk ise o renk kabloyu kullanmamız gerekiyor. Bakın burada bu cihaz mavi renkli bir artı işareti var. Sol bir cihazdır. Dolayısıyla HiPro kablosunun, program kablosunun sol olan tarafını kullanacağız. Kabloyu takarken de program kablosunun bir tarafındaki çıkıntı daha uzun, diğer tarafı ise biraz daha kısadır. Uzun olan taraf cihazın şurada görmüş olduğunuz sarı renkli bir pim var. Şu pime denk gelecek şekilde oturtmamız gerekiyor. Şu şekilde önce bu tarafı takıyoruz ve daha sonra diğer tarafı bastırıp oturttuğumuzda program kablosunu doğru bir şekilde takmış oluyoruz. Programlamamız bittikten sonra tekrar çıkartıyoruz. Pil kapağını elimize alıyoruz. Şuradaki bir küçük bir tırnak vardır bakın burada. Burası cihazın üzerindeki sarı renkli pime denk gelecek şekilde oturtuyoruz ve bir çıt sesi duymamız gerekiyor. Şu şekilde taktığımızda pil kapağını oturtmuş oluyoruz. Evet, Sina kabinli cihazlarımız bu şekilde. Icon model kanal içi cihazlarımıza bakacak olursak, Icon'da pil kapağı biraz daha farklı ancak pil kapağını çıkarma şekli diğeriyle aynı. Şu şekilde kapağı takıp yukarı doğru çektiğimizde kapağı yerinden çıkarmış oluyoruz. Bu cihazımız sağ kulak. Bu cihazımızın pil kapağındaki artı değil ama bir nokta işareti var. O nokta ne renkse o renk kabloyu kullanarak programlama yapıyoruz. Bunda kırmızıydı ve sağ kabloyu bu şekilde yuvaya oturtup yerleştirdiğimizde kabloyu doğru bir şekilde takmış oluyoruz. Burada en çok dikkat edilmesi gereken nokta kabloyu ters takmamak. Ters taktığımızda program okumayacaktır. Ayrıca içerideki pil yaylarının hasar görmesine de sebep olabiliriz. O yüzden uzun tarafın pim kısmına denk gelecek şekilde bu şekilde yerleştirilmesi gerekiyor. Daha sonra kulak arkası cihazlarımızın pil kapaklarının nasıl takıldığına bakalım. Program adaptörlerinin nasıl takıldığını bir görelim. Bu 312 numara pille çalışan XS model bir cihazımız. Pil kapağını açıyoruz. XS modeller için 312 numara program adaptörü kullanıyoruz. Program adaptörün üzerinde iki tane küçük pim var. Burada görmüş olduğunuz pimler. Bunlar pil kapağını açtığımızda şuradaki boşluğa denk gelecek şekilde oturtmak gerekiyor. Bu şekilde. Bunu taktıktan sonra pil kapağını kapatıyoruz ve adaptörün diğer ucuna da program kablomuzu takarak programlama işlemine başlıyoruz. Bunun gibi diğer model cihazlarımızda da 13 numara pille çalışan Duo ve P kabinlerde 13 numara program adaptörü ya da RIX gibi 10 numara pille çalışan program adaptörlerinde de 10 numara adaptörü kullanabiliyoruz. Daha sonra filtrelerden bahsetmek istiyorum. Şu anda Audio Service'in geliştirmiş olduğu iki tipte filtre var. HF3 Black, bir de sadece HF3 olanı var. Black olanların farkı özel parafinli ve su geçirmez bir yapıya sahip. Black olmayanlar normal filtrelerden oluşuyor. HF3'ün haricinde bir de HF4 filtrelerimiz var. Bakın burada HF4 yazıyor. HF4 filtrelerin çapı 3'e kıyasla biraz daha küçük. Daha dar kanallı hastalarda kullanmış olduğumuz filtre sistemi. Ancak kanal müsaitse genellikle HF3 tercih ediyoruz. Örneğin buradaki cihazlarımıza bakacak olursak şu anda bu Sina cihazımızda HF3 Black filtre takılmış durumda. Bu filtrenin nasıl takılıp çıkartıldığını göstereceğim şimdi size.
Filtrenin altında şöyle bir çubuk var. Bu çubuğun bir ucu metal vidalı, diğer ucu ise plastik. Metal olan tarafı alıyoruz. Diyelim ki kirli olan filtreyi çıkarmak istediğimizde tam olarak bir dik açıyla koyup şu şekilde saat yönünde çevirdiğimizde kilitleniyor ve daha sonra yavaşça oynatarak kirli olan filtreyi cihazdan çıkarmış oluyoruz. Daha sonra bu çıkardığımız filtreyi şu şekilde koyup çektiğimizde kirli olan filtreyi filtrenin kutusunun içerisine atmış olduk. Diğer ucu çevirdik. Plastik olan uç. Temiz bir filtrenin üzerine geliyoruz. Yine dik olarak yuvaya oturtup temiz olan bir filtreyi çubuğun ucuna aldık. Aynı şekilde yerleştirirken yine dik bir açıyla filtremizi cihaza taktık ve şu anda filtre değiştirme işlemi tamamlanmış oldu. Bunu da tekrar geri yerine takarak kullanabiliyoruz. Bunu hastalarımıza da öğreterek evde kendilerini de değiştirme işlemi yapabilmelerini sağlıyoruz. Daha sonra kulak arkası cihazlarımızda XS, Duo ve P kabinli cihazlarda bir ince hortum, slim tüp ya da open tüp dediğimiz hortum var. Bu hortumun da bir temizlenme işlemi var. Şu şekilde vidalı gibidir. Bunu bu şekilde çıkardıktan sonra şöyle küçük bir misina ile misinayı bu uçtan sokuyoruz ve diğer uçtan çıkmasını sağlıyoruz. Bu şekilde kanalın içerisinde herhangi bir sıvı, kir ve benzeri şeyin kalmamasını sağlayabiliyoruz. Bu temizliği yaptıktan sonra tekrar bunu yerine takarak temizlik işlemini bitirmiş oluyoruz. Bunu hastalara da gene aynı şekilde öğrettiğimizde bunu kendileri de belli aralıklarla bu temizliği yapabilecekler. Bir diğer konu receiver in the canal cihazlardaki receiver'ın değiştirilme şekli. G3 segmenti cihazlarda receiver için cihazın kutusunun içerisinden şöyle bir aparat çıkıyor. Ucu iğne gibi. Bunu şuradaki küçük pimin olduğu yere bastırıp ittirdiğimizde diğer taraftan pim açılmış oluyor. Daha sonra bunu cihazdan şu şekilde çekerek receiver'ı ayırabiliyoruz. Farklı boylarda receiver'lar kullanabiliyoruz. Small, medium ve power olarak değişiyor. Daha sonra receiver takmak için önce alt tarafını, sonra üst tarafını takıp tırnağımızla pimi kapattığımızda receiver'ı değiştirmiş oluyoruz bu şekilde. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.